Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Restaurant Tycoon 2 çekiyoruz galiba. Hemen oyunumuza başlayalım. Günlük giriş ödülü verdi. 5 elmas. Hadi de yaşasın, denize atlayalım. <laughs> Ne yapacağız şimdi burada? Kardeş tamam, yolu gösterme. Geldim buraya, ne oldu şimdi? Niye bir şey olmadı? Tamam. Oyun çok geç yükleniyor ya. Üf. Kardeş. Buna basacağız herhalde. Turkish Cafe olsun adımız. Kafe. Ya daha U R koymamışım, dur. Cafe. İngilizce mük bu arada. Söyleme sahip. Ya boş ver, boş ver. Oo, bu güzelmiş biraz şekilli. Yok ya, bu çok eski tür. Bu da olmaz. Bak. Bu olur işte. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Türkiye yemekleri olacak oğlum. Tabii ki de. Ve birinci gün diyor. İki ne yapacağız şimdi? Bunları mı oturtacağız bunları? Tamam. Sipariş de alacağız. Bu ne mesela? Ha, işçi alıyoruz buralardan. Bir tane garson alacağım ya. Boş bir tane garson alayım. Ha, kebap kebap, Türk iş kebap, Türk iş, Türk iş. İkisinin de şeyini, bu neymiş? He. Böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle bir şeyler hazırlıyorsunuz. Ondan sonra o hazırladığınız şeyleri millete dağıtıyorsunuz. Bunu da doğrayalım. Bunu kızartalım. Hadi garson çabuk çabuk hadi. Tamam. İki tane daha Türk iş kebap. Türk iş, Türk iş. Evet, kızart. Oyun benim hoşuma gitti ha. Grafikleri bayağı iyi. Bitir. Doğra. Tak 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 tak. Kızart. Bir tane şef mi alsam? Neyse büyütelim de ilk önce. Ondan sonrasına bakarız.
Tamam, siz Türk iş kebaplarınızı yiyin hadi hadi. Bundan mı bir şeyler alıyoruz? Yok. Bu? Aynen bundan. Mesela en ucuzundan bir tane daha masa koyalım. Aa, 16 para bıraktım. En ucuzundan şuraya bir tane masa koyalım. Hı. Tamam. Bir tane de en ucuzundan sandalye koyalım. Anam dur. Yanlış yaptım he. Ama biraz pahalı olsun ya. Mesela şu bak. Benden bak bu daha şekilli şukulda. Benden günah gitti aldım valla. Abi bu çok para ama bu. Tamam. Burayı kapatalım şimdi. Hadi garson sen bunları yönlendir. Oyun benim çok hoşuma gitti yalnız. Aa bu ne? Biz şunları servis ederiz. Tuzlu kraker ve daha fazlası bugün ziyaret edin. Restoranın adı bu mu? Yalnız ben niye herkesten uzak, Allah'a yakın bir yerde kurmuşum restorantımı? Neyse şunların da siparişlerini yapalım. Hepsini aldım vallahi. Eskiden ben bu oyunun bir tane videosunu izlemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Oyunu bulmaya çalışıyordum. Sonra birden ana menüde karşıma çık. Anam yemek yanıyor. Dur yanmasın. Yok. Kızart. Bir tane şef almam lazım benim, şaka maka ya. Bütün işleri onlar yer. Bize müşteriler bir gitsin. Şu şeyler bitsin, tuşları inceleyelim. Evet. Bitti. Bu, baktık zaten. Bir şeyler koyuyor bu. Bu ne? Mesela. Müzik. Mesela en ucuzundan bir tane alalım. Ağır piyano. Ağır piyano ucuz. Aa, ama ben oyunun sesini kısmıştım. Telif gelebilir, o yüzden alamıyorum maalesef. Bu ne? Hadi canım.
Kapalı var, boşalt var. Of. Mük bu arada. Ha bak, basit reklam mesela. Şu kesin şu. Bak. Şu. Reklam yapıyor çünkü. Ne gulaş. Köfte. Aman ana köfte köfte. Garson yönlendir oğlum. Aa ben bunların siparişini yapmadım. Neden almadı ki, neyse. Bir daha sipariş. Doğra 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 doğra. Hemen sonra kızartalım bunu. Harbiden bize bir tane şef lazım ya. Neyse ben bir şef için para biriktirip hemen geleyim. Sonunda şef için para biriktirebildim. Anam dur. Neyse şu siparişi de yapalım da. Ondan sonra şey yaparız. Sonunda yapmayı başardım. O da ikinci günün sonunda yani. Şefler. Al şuradan bir tane şef ya. Bıktım sen. Hadi yap bakalım. Hadi sen yapmaya başla. E sen niye yapmıyorsun? Hep stajyer benden görerek mi yapacak bu? Öf. Vallahi billahi öf ya. Bu arada oyun benim çok hoşuma gitti. Eğer siz de isterseniz oyuna devam edebiliriz yani. Sabah oldu. He bu arada bir de ben şey yaptım. Siz gel ilk günü bitirdiğimde şey oldu. Ne olacak şimdi? Ha bir tane daha yemek açabiliyor muyum? O zaman ne açsak ne açsak? Belçika yok yok. Meksika açacağım lan. Kilidini aç dedik. Tamam. Bir daha açabiliyoruz mu? Oha. O zaman onu da Almanya yapalım. Bir daha aç. Ah bak be.
Ha, kapalı diye gelmiyor şu an değil mi? Bir de ben yanlışlıkla şey yaptım. Hatta yanlışlıkla değil, bilerek şey yaptım. Saat 11'de bile herkes geldiği için restorantı kapattım. Kapalı kalmış restoran. Niye kimse gelmiyor? Hey. Tamam. Aa bak. Mesela çocuk menüsü de aldım ya. Çocuk menüsünde de kuzu kebap mı? Normal kebap mı ne aldım? Öyle işte. Şimdi alalım şunları. Bak. Buna böyle basılı tutuyorsun. Tamam. Böyle yapıyorsun. Bak başka nasıl lan? Başka bir yemek. Ha, tavuk kebap olduğu için böyle herhalde. Kızartalım bunu. Mesela çatır çutur gelmeye başladılar. Bak. Böyle yapıyorsun sonra. Sipariş alıyorum buradan. Kıymayı böyle şey yapıyorsun. Sonra bunu kızartıyorsun. Bu kadar, tamam. İnsanlar hep Türk yemeği yiyor herhalde. Anlamadım ben de. Heh. Ya Rabbi şükür şefliğe başladım. Yes be. Sonunda şefliğe başladı. Tamam, siz azıcık durun burada, iş yapın. Ben azıcık buraları gezeceğim. Hemen iyice. Mesela orası neresi? Yiyelim hemen. Loy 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 loy. Bu ne? Yemek kamyonu. Yok yok, kalsın. Şuralarda ya. Ben restoranı da hapishanenin yanına mı kurdum lan, bu ne? Saat 4'te de hava kararır mı ki, neyse. Kıştayız herhalde.
Evet, iki kişi geldi, iki kişi geldi. Hadi hadi. Yönlendirin şu masaları. 4 kişilik masa yapacağım. Küçük 4 kişilik masa. Aa buzdolabı dur. Şu buzdolabı ne işe yarıyor? 2 dakika şuraya koyayım bakalım. Hı, tamam. Ay taco mu hazırlıyorsun sen? Aferin sana. Ya takoyu ben götürecektim ya. Lan sen bunların siparişlerini niye almıyorsun? Dur şu şefe yardım edeyim, yazık. Bastıralım şu kıymayı. Kızartalım sonra. Bitirelim. Gene kıymayı yapalım. Hoppa. Kızartalım. Tamam. Tamam. Siparişlerinizi aldım. Şef sen onu yap. Ben de bunu yapayım. Neymiş? Alman yemeği herhalde bu. Hiç görmedim çünkü. Sosis. Alman yemeği olabilir yani. Hemen. Aynen. İsmine bakılırsa kesin ama kesin Alman yemeği. Toplu onları oğlum, aynen. Evet, yemeklerimiz güzel mi? Özenle hazırladım. Hazırlandı yani. Bak şuraya geç. Alayım şunların paralarını. Bir de ben galiba şöyle bir şey buldum. Keşfettim yani. Ne kadar sandalye olursa o kadar şey oluyor. Yani o kadar para bırakıyorlar. O kadar fazla para bırakıyorlar. Evet, takoyu. Takoyu ben sipariş edeceğim lan. Kim istemişti takoyu? Buyur abi. İkinci gün de gitti skor. İyi. Bir tane yeni yemek açabiliyoruz. Aa, içecek geldi. Su. Alalım hemen. İlk defa bir içecek aldık. Hadi bakalım hodri meydan.
Şunun paralarını alalım. Bir 200 falan paramız biriksin, şey alalım. Çocuk menüsü. Buyur küçük. Velet. Ne denirse artık sana. Şöyle geçebilirsiniz. O dakika 15 olmuş. Neyse bu videoyu burada bitirelim. Dur burayı boşaltalım ilk önce. Sonra kapatalım burayı. Tamam. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.